Geldik on altıncı ihtiyat. Sabır tazeleme zikri. Tam da zamanı. Bu kadar belaya. Her an karşılaşabileceği üzücü olaylar yüzünden insana bir tahammülsüzlük gelebilir mi? Bir nereden buldu bu iş beni, bana, bana mı geldi falan gibi bir düşünce vesvese kalbinden geçebilir. Buna karşı Allah'a karşılık tahammülsüzlük göstermemek için an be an sabrı ne yapmak lazım? Tecdid etmek lazım. Sabrı ne yapmak lazım? Yenilemek. Bunu da neyle yapacağız? Maşaallahu ve inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Tamam. Böyle denilecek. Şimdi onu yanlış diyorlar. Kalu inna lillah diyorlar hep Anadolu'da falan. Kalu olursa olmaz. Kalu dediler, ben demedim olur. Kalusüz. Önüne başına ne koydu? Maşallah. He? Geçen hafta söyledik bunu. Birkaç kişinin de arabası çalındı falan bizim bir şeyler arkadaşlardan. Herkes arıyormuş. Maşallah diyormuş. <laughs> Adam da iyi ki vaazı dinlemiş yani. Yoksa hadi git lan diyecek ona ama yani ne demek istiyor ona? Allah diledi, senin araba çalındı arkadaş. Maşallah o demek. Sabreyle. Bak sonunu seyreyle. Vardır hikmet. Hak şerleri hayr eyler. Zannetme ki gayr eyler. Arif anı seyreyler. Görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler. Vallahi güzel etmiş. Billahi güzel etmiş. Tallahi güzel etmiş. Görelim Mevla netmiş. Netmişse güzel etmiş. Ya. Yani sonunu seyret diyor, sonunu. Neden sonu söylüyor? Yani sakın deme bu neden böyle. Yerindedir ol öyle. He? Bak sonunu seyreyle, tefviz umur eyle. Görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler. Yani işlerini kime ısmarla? Sahibine ısmarla. Bunun çalınmasında sana hayır var mı? Madem oldu bu iş, olan da hayır var. Madem yazıldı bu iş, olan da hayır. Şimdi bunu hayra çevirelim. Nasıl çevirelim? Bir defa maşallah diyeyim, Ya Rabbi sen diledin oldu, bir defa sana razıyım, itirazım yok. Peşine ne diyelim? İnna lillahi, biz Allah'ın mülküyüz. Sen kendin Allah'ın mülküysen araba kimin oluyor? Sen Allah'ın mülküysen, kuluysan, kölesiysen ev kimin oluyor? Hanım kimin oluyor? Allah'ın kölesi. Hanımı aldı. Yani ölse de kurtulsak diyorsan veya bir daha alamıyoruz bunun yüzünden, bu bir yolumuzu açsa diyorsan numaradan inna lillah falan tabii ki çekiyorsun. Ama hakikaten üzüldüğün bir hanımsa yani çok sevdiğin, değil mi? Yani o zaman canı gönülden bir inna lillah çekiyorsun. Ama Allah'ın kulu yani. Aldı. Ne yapacağız?
Biz Allah'ın mülküyüz. Ben Allah'ınsam benim her şeyim Allah'ın oluyor zaten otomatikman. Ve inna ileyhi, biz ancak ona raciun. Döneceğiz. Sanki o gitti de sen kazık mı çaktın? Sen de gideceksin. Bunu sabır tazelemek için çok faziletlidir. Yalnız e, burada bir hadis-i şerif rivayet ediyor. Onu söyleyeceğim size. Efendim, e, bu dua yazamadık. Ne hikmet oldu bilmiyorum. Tefsirde Ruhul Furkan'da yazmıştık. İkinci ciltte olacak. Ama dergide yazalım inşallah önümüzdeki ay. O burada da aklıma gelmemiş mi acaba? Yani bu kitapta geçmiyor da ben sonra notlarda yazmamışım. Ee, İnna lillahi ve inna ileyhi raciun dedikten sonra eğer bu tabi Allah'ın kazasına rıza man manası taşıyor. İstirca. Bunun adı istirca. Yani Allah'a döneceğini beyan ederek Allah'tan razı olduğunu ifade etmek duasıdır. İlk vaazın başında okuduğum ayet-i kerimede dersi bundan baş açtık. Benim dostlarım ve beşşiri sabirin, sabreden kullarıma müjde ver. Kimdir onlar? Ellezîne, o kimselerdir ki İzâ asâbetü musibetü, başlarına bir felaket geldiği zaman beni mi buldu demezler. Nereden geldi demezler. Ne biçim iş demezler. Efendim ona buna sövmezler. Onu bunu dövmezler. Değil mi? Panik, manik. Bu İnsanlar ne acayip hareketler sergiliyor musibet anında. Onlar yap, ne yaparlar? Kalu, hemen derler. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bunu derseler ulâike aleyhim salavatü bir rabbi. Onların üzerlerine Rablerinden feyizler yağıyor. Sırf şunu bela musibet gelende bunu söylediği anda Allah Teala Hazretleri nasıl ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salavat yağıyor mu? He? Allah'tan rahmetler yağıyor mu? Feyizler yağıyor mu? Meleklerin e, duaları yağıyor mu? İşte diyor kim belada sabreder de bunu okursa, tabi manayı düşünerek, papağanlık yapmayacak. Onlara Rablerinden salavat yağacak diyor. Bütün meleklerden dua, meleklerden istiğfar, Allah'tan feyyuz, füyüzat, rahmetler yağacak. Ve rahmetün, Rablerinden onlara rahmetler yağacak. Yani Allah ona acıyacak. Allah acıdı mı da azap olur mu? Ve ulâike humul muhtedûn. Ancak onlar hidayet bulmuş ve bulacak. Ancak onlar. Başkaları doğru yolda değil Allah buyuruyor. Celle Celaluhu. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki hangi bir kul e, başına bir musibet gelende inna lillahi ve inna ileyhi raciun dedikten sonra Allahümme ecurni fi musibeti ve ehlifli hayran minha. Çok da uzun bir şey değil. Kısa da bir şey ama çok derseniz ezberleme. Başınıza da devamlı bela gelmesin de demeyin inşallah. Ama e, eski belayı hatırlayınca da oluyor biliyor musun? Esas mesele burada karımız şimdi. Ben mesela otuz küsür senedir insülin vuruyorum, iğne vuruyorum. Şimdi cihaz takılı, oram şöyle, buram böyle. Şimdi her iğne vurduğumda böyle arada hatırlıyorum. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allahümme ecurni fi musibet ve ahlifli gayran minha. O duadan dolayı ümitliyim ki bu geçecek ve daha iyisini kavuşacağım. Çünkü hadis-i şerif söz veriyor. Hadis-i şerif Sahih Müslim'dedir. İnna lillah'tan sonra derse ki Ya Rabbi benim başıma gelen bu musibet yüzünden bana ahiret ecri, ücreti, sevabı nasip eyle ve bana bundan daha hayırlı bir durumla bunu tebdil eyle. Nasıl bir dua? Bak içine bir şeyin içine, arabam gitti. Veya bilmem ne oldum, kanser oldum. Ya kanserden beteri mi var? Ya kardeşim beteri olmaz. Ya Rabbi sen bu halden daha hayırlısını bana nasip eyle. Ee, hatta eskiden içinde bulunduğum nimet, yani o arabam gitti, o arabadan daha iyisini demektir. Hanım gitti, hanımdan daha iyisini demektir. Koca gitti, kocadan daha iyisini demektir. Ya hoca ne biçim şey öğretiyorsun bizim karı böyle, ben, ben ölünce bunu okursa gidecek bir benden iyi adama, bu ne biçim iş ya? Bana ne ya? Senin karı gitmek istemiyorsa okumasın, benim bir alakadır demiş yok. İlla evlenmeyebilir canım, evlenmek zorunda mı ya? Allah kocasından daha iyi mutluluk verebilir. Teselli eder onu. Boşluğunu doldurur. Evlenmez ama hiç olmazsa evinde ibadet huzuruyla yaşar, sıkıntıya girmez. Muhtaç olmaz. Bunun duanın dolu manası var. İlla kocaya mı gidecek yani? Şimdi ben ne anlatıyorum sana? İşte bu mesele sahabe annelerimizden sonra tabii öz annemizden ileri annemiz oldu. Kimin başına geldi? De bakayım. He? Tamam, doğru. Ümmü Seleme validemizin başına. Ümmü Seleme annemizin kocası Ebu Seleme radıyallahu anh hazretleri vefat etti. Vefat haberini aldı. Yani bir harpte şehit olmuş olabilir. Veya başka nedenle onu tam şimdi belki hatırlamam. Benim de kafam eskisi gibi değil. Bu dua aklına geldi. Esas mesele ne biliyor musun? İlk anda bu dua aklına gelme meselesi işte. Orada bir karambola gidersen neydi, ne bitti falan, bir panik falan, duanın şeyi geçiyor. Okuma özelliğini kaybediyor. İlk duyduğun anda muteber.
Bunun üzerine hemen diyor hadis-i şerifi hatırladım. O zaman sahabe annelerimizden o. Hadis-i şerifleri biliyorlar. Görüyor musun sahabe annelerimiz? Şimdiki müftüler bilmez. Hemen diyor hatırladım diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ya kocan şehit olmuş, kocan ölmüş, şu olmuş, bu olmuş. Hemen hadis-i şerifi hatırladım. Bana Allah'tan peygamberden fayda var dedim diyor. Hemen ne dedim diyor. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allahümme ecurni fi musibeti ve ahlifli hayran minha. Dedim ben Allah'a aitiz. Karımız, kocamız hepimiz Allah'ın mülküyüz. Biz de ona döneceğiz. Ya Rabbimizden razıyız. Ya Rabbi ücretimi, sevabımı ihsan et. Ya Rabbi bana daha hayırlısını nasip et. Dua böyle. Duayı yaptım diyor. Sonra da dedim ki diyor, bu hadis e, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu kesin. Mutlaka illa acerahullahu fi musibeti ve ehlefe lehu hayran minha. Bunu okumak nasip olan bir adamın başına ne musibet ama hangi musibet olursa olsun mutlaka ondan dolayı sevabını Allah'tan alacak, ecri zayi olmayacak ve Allah daha hayırlısını ona nasip edecek. Kesin ama hepimizin her an başına gelen olaylardan bahsediyoruz şu anda. Her dakika kaza, bela, ölüm, her türlü haberler geliyor. Kendimiz hakkında, çocuğumuz hakkında, eşimiz hakkında. Oluyor yani. Ben bunu dedim ama diyor, derken de düşündüm ki diyor, benim kocam da çok mübarek, Ebu Seleme'den daha hayırlısı kim olur ki? Bir de baktım, az bir zaman geçmedi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iddet tabii dolmuş, iddeti dolduktan sonra kainatın efendisi beni zevceliğe helallığa istedi. Ya Rabbi dedim, bu nasıl bir hadismiş ya? Ebu Seleme'den hayırlı kim olur derken Resulullah oldu sallallahu aleyhi ve sellem. Anladın mı şimdi? Kimse onun için benim karıdan daha iyisini bulamam demesin. Efendim! Ha, kadın da kocasına demesin. Mevla hepsinden daha hayırlısını yaratır yani. Yaratabilir. Ama ben razıyım istemiyorum. İstemiyorsan isteme, otur aşağı. Bana ne yani? Ama milletin duasına ne engel oluyorsun <laughs> arkadaş? Sen bu musibette bu duayı yaparsan yüzde yüz bu kabul olacak. Şimdi efendim bu duayı yine yazayım ben. Bu dergide yazayım. Şimdi bu çıktı da. Önümüzdekine yazayım. Unutturmasınlar bana ya. Biriniz mesaj çeksin, not alsın. O dua yazalım. Efendim bir musibet geldi. kırk sene evvel vurdu, geçti. Sen de o zaman inna lillah dedin. Sevabını da aldın. Peki bu tamam bitti bu iş. Ama diyor ki Hakim-i Tirmizi Hazretleri her gün bunu okusun diyor. Ya her gün bela yok ki başımda. Bak şimdi ne buyuruyor? Enes radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Resulullah buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem Münziri de Tergib-i Terhib hadislerinde de geçiyor. Nevadirul Usul'da da geçiyor. Bu, bu kitabın haricinde. مَا مِنْ ni'metin ve intekâde mâ. Hangi nimetin zamanı ne kadar er, önce olursa olsun. Ve musibetin ve intekâde mâ. Hangi bela musibetin zamanına kadar geçmiş olursa olsun. Fehamidallahu alen nimeti. Bir adam bir o nimetten dolayı Allah'a hamd ederse. Anladın mı? kırk sene evvel Allah Teala sana bir çocuk nasip etti. Sen çok istiyordun, çocuğun oldu. Bu bir nimettir. Sen şimdi kırk sene geçmiş, hatırlıyorsun o nimeti. Elhamdülillah. Hamdolsun Allah'ıma, beni kısır etmedi. Beni zürriyetsiz kesmedi. Allah Teala sana otuz sene evvel efendim bir eş nasip etti. Saliha bir eş. Sana iyi baktı. Senin yuvanı onardı. Seni haramlardan korudu. Ya kırk senelik karı, buna hamd edilmez ki artık ya. Bu karı yaşlandı. Anladık da sen bu yaşa onunla geldin. Ne fitnelerden, ne zinalardan, ne haramlardan, ne belalardan bu hanım sayesinde kurtuldun. Sen bu Allah'ın büyük nimetidir sana. Ya başına bela olsaydı da seni katil etseydi. <laughs> Allah muhafaza, katil olunur mu ama devamlı öldürüyor birbirini baksana. Bela olur. Ya Rabbi sen bana bir eş verdin, saliha ol ve kıldın, bana nimet verdin. otuz sene sonra elhamdülillah dedi. Bir bela. Ben şeker hastası oldum, insüline başladım. Unutulacak bir şey değil, hala da devam ediyor bu. Peki, bu noktada ben geldiğim, şimdi yine bunu hatırladım. Vesterce alel musibeti. Bu musibetten dolayı şimdi inna lillahi ve inna ileyhi raciun dedim. Yanımdaki de bana dedi ki, ne oldu hoca efendi, bir bela mı geldi? Ben dedim yok ya, bu şeker hastasıyım ya ondan. Ya kaç senedir şeker hastasısın, ne bu şimdi, bize zannettik cenaze çıktı falan. Cenaze çıkması denmez ki bu, her zaman denir. Musibetten istirca ettiyse, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün geliyor, inna lillahi ve inna ileyhi raciun falan. Ayşe anamız dedi, aman ya, ya Resulallah, ordu mu geldi? Küffar ordusu mu dayandı? Düşman mı hazır oldu? Efendim, yok bela mı nazil oldu? Resulullah buyuruyor, yok yok öyle bir şeyler olmadı. Ya çok kuvvetli istirca ettiniz. Bu dedi, burama bir şey battı. Eline küçük bir şey batmış, kıymık gibi. Elime dedi bir şey battı. E kullu hâzel istirca min hâzâ. Bu kadar inna lillahlar şu kıymıktan sebep mi? Buyurdu ya Ayşe, Allah Teala isterse küçük gördüğün işi büyüğe çevirir, isterse büyük gördüğün işi küçüğe çevirir. Sen beyninde tümör çıkar, akciğerin kanser olur, sonra Allah seni iyileştirir mi? Nice iyileşenler var mı? Çok büyük bir iş zannedersin. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun, dua falan, istiğfar neyse. Bir de baktın büyük iş ne oldu? Büyük hastalık küçüldü gitti.
Ama bir sinek sokar, sana bir mikrop bulaştırır sivrisinek. Sen o ufacık sineğin sokmasıyla devrilir misin? Komaya girer misin? Yoğun bakıma gider misin? Ya! Bir de bakarsın küçücük bir sivilce büyüyor, büyüyor, bir de bir de aa biz bunu hiç önemsemedik. Ayak gitti. Baş gitti. E ya işe. Onun için en ufak bir şeyde bu duayı ihmal etmeyesin. Anladın? E, İlla ceddedallahu lehu şükra. elli sene evvelki nimet için bugün elhamdülillah dersen Allah Teala aynı o gün şükretmiş gibi yeni taze şükür sevabı yazar. Ve ceddede lehu sevabel musibe kev musibe biha. kırk sene evvel evim mi yandı? elli sene evvel anam mı öldü? Musibet. Musibet. Sen bugün dahi bu duayı okusan, o gün o musibet geldiğinde inna Allah dedim muvaffak olsan ne kadar sevap yazıyor ki sabredenlere, rıza gösterenlere bir gayri hesap diyor Kur'an. Hesapsız. Aynı sevabı her dediğinde yazar. Anladınız mı? Hep hatırlayın. Maşallah. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Eski musibet okuyun. Yeni musibete zaten haydi haydi okuyun. Bundan dolayıdır ki şimdi